Kendimize güveniriz, ülkemizi çok severiz. Atatürk'ün izindeyiz, Cumhuriyet.
Atamızın şehri Samsun'dan Cumhuriyetimizin yüzüncü yılını kutlarım.
Cumhuriyetin olduğu yerde cehalet bulunmaz.
Cumhuriyet demek yurtta barış, cihanda barış demek.
I love you Atatürk.
Cumhuriyet, medeniyetin ismidir.
Yaşasın Cumhuriyet!
Cumhuriyet mutlu yarınlar ve özgür anlar yaşatır.
Gündüz herkes neşeli, şenlik olur akşamı, bayramların en güzeli Cumhuriyet Bayramı.
Cumhuriyet özgür düşüncedir. Cumhuriyet özgür düşüncedir.
Cumhuriyeti sen kurdun, bizler yaşatacağız.
Coşkunuz, sevinçliyiz, ayrı gayrı değiliz. Bütün Türkler hep biriz, yaşasın Cumhuriyet.
Cumhuriyet özgürlük demektir.
Cumhuriyet özgür düşüncedir.
Bugün en büyük bayramdır. Hepimizin kutlu olsun, yaşasın Mustafa Kemal.
Cumhuriyetin dayanağı Türk toplumudur.
Cumhuriyet özgürlük demek. Cumhuriyet senindir. Onu korumak da senin görevin.
Atamızın en büyük eseri Türkiye Cumhuriyeti. Bayramımız kutlu olsun.
Cumhuriyet özgürlük demek.
Cumhuriyetin dayanağı Türk toplumudur.
Cumhuriyet hak demektir.
Cumhuriyet, hürriyet demek. Cumhuriyet, özgürce yaşamak. Uygarlığa, çağdaşlığa, durmadan, yılmadan koşmak demek.
Cumhuriyet halk demektir. Cumhuriyet özgürlük demektir. Cumhuriyet özgür düşünmektir. Cumhuriyet özgürlük demektir. Atatürk seni çok seviyorum.
Cumhuriyet özgürlük demektir.
Canım atam, bize emanet ettiğin bu vatanı, kurduğun cumhuriyeti her daim koruyacağız. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Cumhuriyet halk demektir.
Bakayım.
Hakem. Cumhuriyet halk demektir.
Cumhuriyet özgür düşüncedir. Cumhuriyet senindir, onu korumak da senin görevin.
Cumhuriyet hak demektir.
Cumhuriyet insan olma yönünde attığımız adımlardır.
Cumhuriyet ulusal egemenliktir, ulusal idaredir.
Cumhuriyet halkın ta kendisidir.
Yaşasın Cumhuriyet!
Yaşasın Cumhuriyet. Cumhuriyet fazilettir.
Cumhuriyetle mutlu yarınlara.
Cumhuriyet senindir. Onu korumak da senin görevindir.
Türk milletinin karakterine ve adaletlerine en uyan idare
Cumhuriyet idaresidir.
Cumhuriyet halk demektir. Yaşasın Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı.
Cumhuriyet demek yurtta barış, dünyada barış. Bütün insanları kucaklayıp sarış.
Korkusuz uyanış, birlik, beraberlik, sevgi demek.
Senindir, onu korumak senin görevindir.
Cumhuriyete dayanan Türk toplumudur. Cumhuriyetle mutlu yarınlara.
Cumhuriyet bize Atatürk'ten hediyedir.
Cumhuriyet hak demek, yönetim demek.
Cumhuriyet özgürlük demek.
Cumhuriyet emek ister. Cumhuriyet kardeşlik yaşamaktır. Cumhuriyet hak demek, yönetim demek. Özgürlüktür.
Cumhuriyet en kıymetli varlığımızdır.
Cumhuriyet fazilettir.
Atatürk'ü çok seviyorum. Cumhuriyet senindir. Onu korumak da senin görevindir. Cumhuriyetle mutlu yarınlara.
Cumhuriyet senindir. Onu korumak da senin görevin.
Cumhuriyetin olduğu yerde cehalet bulunmaz.
Cumhuriyet özgürlük demektir. Cumhuriyet senindir. Onu korumak da senin görevin.
Cumhuriyet hak demektir. Yaşasın Cumhuriyet! Cumhuriyet hep bize emanettir.
Cumhuriyet yaşamak ister. Cumhuriyet büyümek ister.
Cumhuriyetin olduğu yerde cehalet bulunmaz.
Cumhuriyet el ele vermemizi ister.
Cumhuriyet hak demektir.
Cumhuriyet özgür düşüncedir.
Atam kalbimdesin.
Cumhuriyet hak demektir.
Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı kutlu olsun. Atam kalbimizdesin. Cumhuriyet hak demek, yönetim demek.
Cumhuriyet hak demektir.
Yaşasın Cumhuriyet.
Cumhuriyetin olduğu yerde cehalet bulunmaz.
Cumhuriyet bize Atatürk'ün emanetidir.
Cumhuriyet fazilettir.
Cumhuriyet özgür düşüncedir.
Cumhuriyet özgürlük demek.
Cumhuriyet halkın ta kendisidir.
Cumhuriyet senindir, onu korumak da senin görevindir. Cumhuriyet hak demek, yönetim demek. Atam. Cumhuriyet özgürlük demektir.
Cumhuriyet medeniyetin ismidir.
Cumhuriyetin dayanı Türk toplumudur.
Yaşasın Cumhuriyet. Cumhuriyet en güzel bayramımızdır.
Cumhuriyet senindir. Onu korumak da senin görevindir.
Bir güneş gibi aydınlatırız karanlık ufukları. Bir güneş gibi aydınlatırız karanlık ufukları. Sevgi, saygı, umut doluyuz, doğruluktur yolumuz.
Sevgi, saygı, umut doluyuz, doğruluktur yolumuz. Gözleriz ufukları, başları hep yukarı. Hem çalışkan hem dürüst, Atatürk çocukları.